Madenleri çıkarıyoruz. Öyle bir yasaklama yok.
Ha, rivayet edilirdi.
Bizim giremediğim, hayır, biz Lozan'da şurası açıktır. Türkiye devletine süngüsüyle giremediği yerlerin dışında hiçbir şey verilmedi. Yani bu biraz acayip bir şeydir. Çünkü genellikle galip gelen devletler bu gibi mütarekelerde karşı taraftan bir takım fazlalıklar alırlar stratejik olarak. Bu da mecalsizlik meselesidir. Yunanistan için bu söz konusu değil çünkü itilaf devletleri, yani artık aralarında itilaf değil de ihtilaf çıkan devletler Fransa, İtalya ve İngiltere Lozan'da tekrar bir araya geldiler. Yani Mussolini bol bol laf ettiği, hücum ettiği İtalya ve İngiltere ile orada bir araya geldi. Bu bir konuydu, kapitülasyonlar. Yani Türkiye'nin büyük devletlere verdiği kapitülasyonları, kapitülasyon hakları demek o. Hukuki mevzuat itibariyle, vatandaşlık statüsü itibariyle bu meseleyi tekrar getirmek istedim.